Sarı mikrofonun iki bin on dokuzda hayatımıza soktuğu on fenomen.
En beğendiğiniz, en başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Enes Batur.
Neden?
Çünkü çok yakışıklı.
<laughs> Oğlum o nasıl bir pike iniş?
Neden?
Çünkü çok yakışıklı.
Kuşa gülüyorum oğlum ben. Vallahi kuşa gülüyorum. Nasıl bir iniş lan?
Çok yakışıklı.
<laughs> Ya abi çok tatlı ya.
Ertesi gün hapı nedir?
Efendim?
Ertesi gün hapı nedir?
Hapı nedir?
Ertesi gün hapı.
Ee, cumartesi mi? Hafta sonu mu?
Yok. Ertesi gün hapı nedir efendim?
Hapı bilmem ki nasıl ne oluyor bu. Yani pazartesi salı. Salı. Evet.
Ertesi gün hapı.
Salı.
Abi niye ertesi gün deyince sürekli gün sayıyor?
Evet.
Ertesi gün deyince şu anki günün ertesi gününü mü hesaplıyor acaba? Pazartesi demek o gün.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
<laughs>
İyi günler, iyi bayramlar beyefendi. Öncelikle emniyet kemeri taktığınız için çok teşekkür ediyoruz. Neden emniyet kemeri taktığınızı öğrenebilir miyiz efendim?
Ceza kesmesinler diyedir.
Ee, vallahi komutanım siz bize takmayın diye biz de emniyet kemeri takıyoruz artık. Ne yapalım?
İlk bir iki saniye idrak edemedim abi esprisini.
Erken boşanmaların sebepleri nelerdir?
Lan oğlum nasıl soruyorsun sen? <laughs> Boşanma mı? Boşanma.
Sen ne anladın?
Ne anladım? Ben başka anladım.
Boşanma doğru anladım.
Ha, ben boşanmanın sebebi tek sebebi ekonomidir.
Erken boşalma vişne suyu. Şey var ya, tank. Bildin mi o lastik şişede?
En son ne zaman yaptınız?
Bu sabah yaptım.
Ne yaptınız?
Sabah yorucu bir spor yaptım. Çok yorucuydu hayatım. E, tabii ki öneririm. Squat yapsın bayanlarımız lütfen yani. Kalçalar biraz aşağıda görüyorum bayanlarımızda. Rica ediyorum biraz kaldıralım.
En son ne zaman yaptınız?
Sabahleyin yaptım.
Ne yaptınız?
Kahvaltı.
<laughs> Ya abi.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Ya çok komik bir şey çıkacak ya.
sekizi ikiye bölersen dört eder. Doğru mu? iki ile ikinin toplamı dört. kırk dört yapar. Toplamı yani.
Tarihle aranız nasıl?
İyi. Çok iyi. Evet.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
Ee, Ee, Adolf Hitler.
Hitler mi diyordu bu?
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır?
bin dört yüz elli üçte yapmadık ya onu.
Kaçta?
<laughs> Kaçta yaptık? Gelsenize buraya.
bin dört yüz elli üçte almadı mı?
Tamam ben hayır bin dört yüz elli üçte almadı. Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum ama.
Go, go.
Abi sorar mısın nereliymiş?
Ee, Müneyim.
Uh, from uh, Homs.
Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'u. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am uh, avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi.
<laughs> Yemin et lan.
O sorayım mı?
Türkiye'ye ne zaman gelmiş abi?
Yani ne zaman müteki?
من السخنة.
Türkiye kem şehir?
Uh, one month.
One month, bir sene.
One month.
<laughs> Adam İngilizce cevap veriyor. Onu da çeviriyor ama yanlış çeviriyor abi.
Bir sene.
Peki abi Türkiye nasıl bulmuş?
Türkiye yani nasıl?
<laughs> Peki abi Türkiye nasıl bulmuş? Türkiye nasıl?
Uh, Erdogan good.
Erdoğan iyi. Erdoğan'ı seviyor. Erdoğan iyi.
Ya abi bak başka ülkede yaşayamam algısı gerçekten çok doğru ya. Ya başka ülkede yaşayamazsınız abi. Hiçbirimiz yaşayamayız ya.
Hello.
<laughs> Geldi reis. Reis geldi.
Hello.
<laughs> Ya bu adamla hiçbir zaman sıkılmayacağım galiba ya.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Hello.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
<laughs> Ağza bak. Şu, şu sakız çiğnemeye tapıyorum.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
<laughs> Nasıl bilmem. Hay Allah'ım ya.
Dünya Hollywood için kapışıyor.
<laughs> Çıktı bizim.
Ödüller için kapışıyor. Savaşlar çıkıyor, haberiniz yok. Dön C H P, M H P. Ne C H P'si, M H P'si? Aç şurada kameraları da oynayalım Hollywood filmi. Koy şuraya beş yüz katrilyon tona. Ya.
Savaş çıkınca kaçar mı? Sen Hollywood filmi çevrilirken tüm il birbirine ateş ettiğinde kaçacak mısın? Bir kız için ölmesini biliyorsun parfümcüdeki için. Değil mi? Ama vatan millet ulan diyor kaçarım ulan diyor, vatanı milleti satarım. Ferrari için satarım diyorsun. Ben tanımıyor muyum yetmiş milyon insan? Bu paradır, anlıyor musun? Parayı konuşturdun mu insanlar konuşur zaten. Ankara'yı geç, her yer Ankara. Bak mikrofonu bırakır burada beş yüz katrilyon ton dolar, hemen kıyafetini burada değişecek. Hemen başrol oynayacağız. Oscar'a oynuyoruz.
Ankara ayağını denk alsın mı abi?
Ankara ayağını denk atmazsa Kıbrıs'a kaptıracak. Aldığı hazineyi iki yüz elli trilyondan başlayacak, yirmi beş trilyon liraya kadar düşer. Adam başı yirmi beş trilyon lirada borçlu çıkar. İmzaları doğru düzgün ileyecek, atmasını bilsin, almasını bilsin, saklamasını, iletmesini, faks kullanmasını, her şeyi doğru düzgün yapmasını, bunu
Oğlum çok epik bir kafa bu arada. Bak cidden epik bir kafa bu. Özel bir kafa yani. <laughs>
başaramazsa devleti milleti anahtarıyla zaten teslim etmek zorunda. UEFA, FIFA'ya baktığın zaman kredi ülke. Ezer.
Yani bak hiçbirinin birbiriyle bağlantısı yok.
Dünyayı da ezer. Sağdan sola, soldan sağa dönmeyi bilmedikten sonra alfabeyi ortalayamazsın, elifi falan, öyle bir durum yok yani. Arapçayı çözdüm demekle Arap, Arapçayı konuşuyor, bilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Suriye'den herkes konuşamaz yani. Suudi Arabistan'a, Libya'ya, Lübnan'a böyle bir şey yok.
Savaş çıkacak mı? Savaş çıkarsa bizim pozisyonumuz ne olur?
Öyle bir şey olamaz ya. Öyle bir şey yapamaz da. Bak neon tabela kullanıyoruz. Savaş açamaz. Savaşa giremez.
Biz ne yaparsak diriliş, ayağa kalkarız. Amerika'da, Avrupa'da, Arap devletleri de bize, bizim elimize ağzımıza bakar.
Bursa Tofaş var biliyorsun. Tofaş Fiat fabrikasına girip Ferrari de üretebiliriz. Tüm dünya peşimizden de gelir. Savaş da açabilir. Ferrari basit bir şey değil ki ileyecek. Sen yüz otuz beş dilde dönüyorsun da araba arabayı Ferrari'ye çevirebiliyorsun da bırakmazlar peşini. Kimse kimseyi bırakmaz. Ha, bakalım savaş savaş için mi yanaşıyor yoksa barış için mi yanaşıyor? Alışveriş için mi? yüz otuz beş televizyona birden konuşayım ben. Ve kaçacak değilim, rektörleriyim. Ayıptır yaptıkları. Fiş faturasını, <laughs> manifestosunu keseyim, yollayayım. Hangisinin değil ki? Amirallerinde, orgenerallerinde, Kıbrıs meselesi abi vallahi hazine açıldığında anlaşırız.
Oo.
doksan dokuz yılında
Arkadaşlar bilgilendiniz mi? Beyinler böyle hafif kızardı mı, böyle bir marshmallow kıvamına geldi mi kafalar?
ben anahtar teslimi yapayım. iki yüz elli trilyon liraya vereyim, alabilecek mi? Güveniyor mu kendine? İleyecek dönmeyi. Oraya ülkeri soktuğun zaman, nesneyi soktuğun zaman, sıfıra çıkamadığın zaman orada kalacak ürün. Gemiden zor atacaksın kendini buraya. Budur yani. A- yarın öbür gün Amerika'da Türkiye'ye sığınabilir. <laughs> Ayıp değil, anlatabiliyor muyum? Avustralya'da sığınabilir, Arap Emirlikleri'de sığınabilir, Rusya'da sığınabilir veya Türkiye Kıbrıs'a sığınabilir. Ama şu var, bak şu hazine olduğunda yüz trilyon liraya mal oluyor.
Ha içim şişti ya.
Otomatik öte çıkmıyor dediğin attığı
Bu ne kafa ya? Hala anlatıyor.
Adana meşhur daha ya. Gel bir de ya sen gör. Sonuçta herkes ekmeğinin peşinde, ayak mısın dayı?
Aa,
Sensör var mı? Sensör. Hayırdır am bize şekil mi yapıyorsunuz burada? Ne oldu ki bu baba ya?
Yap yapıştır bizi de alıştır. Osmaniye boşluk dumanıyla coştuk. Baba.
Bir gün abi Adana'daydım. Bizim orada. Çocuğun biri geldi. Bana böyle etti abi, elinde bıçak. Hey dedi Genco dedi, bana dedi biraz dedi oradan dedi biraz dedi bali parası versene dedi. Ben dedim hayırdır dedim. Ben hani biraz abi popüler giyindiğim için arkadaş beni böyle der, diğer zengin züppelerinden zannetti. Ben de böyle ettim. Hayırdır dedim. Dedi para vereceğim dedi, buranın raconu dedi benden sorulur dedi. Bak dedim ben dedim diğerlerine bak, benzetme dedim, sen dedim racon diye yer dedim, ekmek diye yanımda taşırım dedim. Estağfurullah tövbe tövbe. Yani herkes kendini bir şey sanmasın yani, herkesin korkup da geçemediği sokakların lambasını ben patlattım abi. Bana böyle dedi abi, sana dedi buradan dedi bir kafa atabilir miyim dedi. Dedim niye? Dedi canım kafa atmak istiyor. E ben dedim sen şu an ikiye bölüp dedim göle atmak istiyorum dedim, yapabilir miyim dedi. Yapabiliyorsan yap dedi. Ben dedim abi ver dedim. Abi görüşürük dedim. Elimi tuttu bana bir çıktım çıktım dedim.
Çok güzel kapattı.
Ben dedim abi ver dedim. Abi görüşürük dedim. Elimi tuttu bana bir çıktım çıktım dedim.
<laughs> Amına koymuş mikrofonu. İçinden geçmiş. Benim e, şeye kafa atmama benzemiş lan bu. Vardı ya bir tane. Neydi o? D J I Osmo var ya, mini pocket.
Sağlam abi, kontrol etme abi. Döndüm abi çocuğa bir tane daha vurdum, baktım üç kişi oldular. Biri bıçağı çekti, göstereyim mi? Aa bak abi. Böyle zing diye vurdu. Onu yerde delik deşik ettim. Laşka yaptım kendime.
Yine de şiddet ve kavga güzel bir şey değil.
Değil tabi, ben öyle bir insan da değilim.
Allah bize akıl fikir versin arkadaşlar.